Doktor Ateş Hekimoğlu, 2 numaralı polikliniğe bekleniyor.
Ateş.
Doktor Ateş Hekimoğlu, 2 numaralı polikliniğe bekleniyor.
Start verildi ve yarış başladı. 3 numaralı Benekli 4 boy kadar kaybetti. 7 numaralı Biliban ilk 400'de aldığı liderliğini sürdürüyor. Onun yarım boy kadar içerisinde 8 numaralı Tahta Bacak var ve son 400'e girildi. Liderlik mücadelesi için 7 numaralı Biliban ve 8 numaralı Tahta Bacak kafa kafaya ilerliyor. Son düzlükte 7 numaralı Biliban bir kez daha liderliğe hakim olmayı başardı ve 7 numaralı Biliban koşuyu kazanıyor. 8 numaralı Tahta Bacak ikinci, üçüncülük foto finişte belli olacak. Sevgili yarışseverler,
Evet beyler, beşli ganyan var. Yarış başlıyor.
Koşuda İngiliz atları mı koşuyor yoksa Arap atları mı?
Hadi hadi seceresine sonra bakarsın koçum, hadi hızlı yarış
Abiciğim bir dakika ya, şans oyunu değil ki bu. Bilinçli oynayacaksın.
Belli olacak.
Dördüncü ayak, 5 numara. Hop.
Az sonra yeni tekrar beraber
Sıra sende.
Hadi hadi.
Eyvallah. Dördüncü ayak 8 numara.
Paranı direkt sokağa at istersen.
Atacağım, kazanınca atacağım. Boğaz Köprüsü'nden aşağı saçacağım.
Aynı yarış dördüncü ayak 5 numara.
Bahisler kapandı ablacığım. Yarış başladı. Beyler bahisler kapandı.
Kuzey Yıldızı'nı oynayacaktın. Bu koşunun sürprizi o.
İyi sen öndeki tıfıla dua et, paran cebinde kaldı.
Kuzey Yıldızı kazanacak.
Atlara değil, jokeylere bakacaksın. İçlerinden biri Blumik. Tartıdan sonra kusup hafifliyor. Son düzlükte yarışı o kazanacak.
Ahırdan istihbarat ha? Ayıp oluyor ama.
Start verildi ve yarış başladı. 2 numaralı Karabaş'ın bir boy öne geçtiğini görüyorum. 1 numaralı Songül'ün de ataklarını görüyorum. İlk 400 geçilirken 6 numaralı Kuzey Yıldızı 2 at boyu önde grubun liderliğini aldı. Daha geriden 8 numara Cesur Yüreğin atakları var. Yarım boy farkla Kuzey Yıldızı liderliğini sürdürüyor.
Ablacığım ne oldu? Abla iyi misin? Ablacığım iyi misiniz?
Kulvardan Karabaş'ın ataklarını görüyorum.
Doktor var mı doktor?
Durun beyler durun. Ben belediyenin ilk yardım kursuna gitmiştim.
Hop hop, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ha, epilepsi nöbeti geçiriyor. Öldüreceksin kadını. Bırak yapma tamam.
Nöbet mi? Dilini ısırmasın diye ağzını açık tutayım mı?
Ha tut. Parmağını koparsın istiyorsan tut.
Son 400'de Kuzey Yıldızı bir at boyu önde.
Cesur Yürek onu zorluyor.
Ambulans çağır, ambulans.
Kaba kabaya gidiyorlar.
Çağır ambulans.
Arkadan Bahar'ın zorlamalarını görüyorum.
Şurada sağlık ocağı vardı, oraya mı götürsem?
Bir numaralı Songül de bırakmıyor yarışı.
Valide Atik Eğitim Araştırma'ya götürsünler.
O da peşinden geliyor. Beraber devam ediyorlar.
Doktor Ateş Hekimoğlu'nun hastası desinler, tamam.
Kaba kabaya gidiyor. Son düzlüğe girmek üzereyiz.
Valide Atik Eğitim Araştırma, Ateş Hekimoğlu.
Şimdi son düzlüğe giriyoruz.
Tamam, hadi çabuk.
Tamamdır.
Bir numaralı Songül iki at boyu arkadan geldi.
Alo, 112 acil mi?
Şimdi liderliği almak üzere 6 numaralı Kuzey Yıldızı bırakmıyor.
Epilepsi nöbeti geçiren bir kadın var burada. Mevsim Mahallesi Güzel Sokak Ganyan Bayi'ne acil ambulans gönderin.
6 numaralı Kuzey Yıldızı 2 numaralı Karabaş'la iç kulvardan geldi. 6 numaralı Kuzey Yıldızı kazanıyor. Sayın seyirciler, yarışın kazananı 6 numaralı Kuzey Yıldızı. İkincilik foto finişte belli olacak Karabaş'la Cesur Yürek arasında.
Bu at yarışlarını azaltmıştı bir ara. Ne oldu şimdi? Yeniden mi sıklaştı?
Yani o da Ateş Hoca'nın rahatlama şekli.
Ağrı kesiciler rahatlatıyor onu, at yarışı değil.
Beyninde hepsi aynı yeri uyarıyor.
At yarışı ağrıları dindirmiyor ama.
Aa, öyle bir dindiriyor, öyle bir dindiriyor ki kazanınca tabii. Bilemezsin. Hocam, günaydın.
Günaydın.
Hayırdır? Memoli yok diye desteğe mi geldiniz saksı olarak? Hiç zahmet etmeseydiniz, he? Alırım bir saksı koyarım şu köşeye, olur biter. Yormayalım sizi.
Polikliniği ekip at yarışına gitmek için çok önemli sebepleriniz olduğunu düşünüyorum.
Bir atasözüm vardı da kırmayayım dedim kendisini. Yarışını kaçırmayacağıma dair söz vermiştim. Ata.
Tamam, bu vakayı ben yönetiyorum.
Hastaneyi de o zaman ben yöneteyim. Ha? Olur mu?
Siz hiç onu kafanıza takmayın efendim. Ben birini yetkilendireceğim zaten. Ayrıca bu koca hastaneyi yönetmek sizi yönetmekten daha kolay.
Peki tamam, başlayalım o zaman.
Tabii ki başlayalım.
Peki bu at yarışlarına meraklı, güzel mi güzel, tatlı mı tatlı, çekici mi çekici hanımefendi de grand mal epilepsi ve nedeni bilinmeyen morarmalar var. Neden? Saksı zamanı. Hocam, siftah sizden gelsin. Saksı.
Trombositleri 89 bine düşmüş ve anemisi var ve kan alkol seviyesi 130 promil.
Acaba bu hanımefendinin sorunu cinsel yolla bulaşan bir enfeksiyon olabilir mi acaba hocam?
Olamaz. Ateş yok, enfeksiyon değil.
Alkolik olması her şeyi açıklar. Alkoliklerde epilepsi nöbeti olabiliyor. Pıhtılaşma sorunu da morarmaları açıklıyor zaten. O zaman kadına heparin açın, sabaha bir şey kalmaz.
Maşallah. Formunuzdasınız hocam, formunuzdasınız. Yalnız bunlar peteşiyel tarzda morarmalar değil. Yani pıhtılaşma sorunu dike bağlı gelişmiş olamaz.
Lupus, ailesel telenjektazi ya da Cushing olabilir.
Güzel. Buradan başlayalım.
Hangisiyle?
Cushing. Nöbet geçirmeleri ve morarmaları açıklar.
Evet ama anemiyi açıklamaz. Yani alkol daha olası. Düzgün bir anamnez alın. Ondan sonra hastayı muayene edin. MR çekin, lomber ponksiyon yapın. Tamam, hadi. Ateş. Hadi marş marş.
Marş. En fazla marş olur benden.
Emniyet kemeri kullanıyor musunuz? Bunun geçirdiğim krizle ne alakası var çok merak ediyorum.
Geç o soruyu.
Peki. Çocuk felci aşısı olduğunu... Bu form Abdülhamit döneminden kalma.
Beşinci ayakta gerçekten Kuzey Yıldızı'nı mı oynadın?
Hop. Tiyo istiyorsan önce beni iyileştireceksin doktor. Hayatınızdan memnun musunuz?
Yok artık. Var mı öyle bir soru? Bırak tamam, boş ver. Hadi bakalım başlayalım. Biraz doktorculuk oynayalım. İzninle.
Koskoca doktor. Ganyan bayinde ne işi var sabahtan beri onu düşünüyorum.
Neymiş, buldun mu?
Seninle azıcık konuşunca merakım geçti.
Ben de senin gibi bir bayanın Ganyan Bayi'nde ne işi var onu merak ettim biliyor musun?
Bayan derken
Kadın. Pardon. Kadın.
hoşuma gidiyor.
Evet. Başka neler hoşuna gidiyor? Mesela bu morluklar. Acaba neden var? Hı? Ben de bunları merak ediyorum. Doktorum ya, o açıdan. Yanlış anlama.
İstanbul'a yeni geldim. Daha işim yok, iş arıyorum.
Şansa gel, ilk tanıştığım adam da sensin.
Ne yapacaksın? Bazıları şanslı doğuyor.
Hı hı. Ne demezsin.
Acıyor mu?
Hı hı.
Burası.
Hı hı.
Bence sen İstanbul'a taşınmadın. Kaçtın. İş aradığına göre sen yaşadığın yerden İstanbul'a kaçtın. Acımıyor değil mi?
Hı hı.
İlaç kullanıyor musun? Hormon, kortizon.
O formu öyle havalı havalı arkaya savurmasaydın. 20. soruda buna cevap verdim. Görürdün.
Öyle artistlik yapınca karizmayı çizdirmeyeyim dedim.
<laughs> Hiçbir ilaç kullanmıyorum.
Et yiyor musun? Vejetaryen misin?
Bir karışık kebap söylesen de yesek doktor ya.
Bir tantuni ısmarlarım sana.
Niye sordun?
Cushing. Cushing sendromundan şüpheleniyorum. Açıklayayım.
Hipofiz bezim fazladan ACTH üretiyor. Böbrek üstü bezlerim de kana kortizolu basıyor.
Memnun oldum. Ben de doktorum. Hangi okul? Hacettepe mi?
<laughs> Hayat okulu. Geçen sene Cushing teşhisi koydular bana. Beyin ameliyatı oldum. Hipofizimden de bir adenom çıkardılar.
Geçmiş olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.